Türkiye'nin biyoteknoloji alanında adını en çok duyuran yapılardan biri, biyoteknolojide üretim, yatırım ve işbirliği denince akla gelen ilk adres BİYOSAD, Biyoteknoloji Sanayicileri Derneği. BİYOSAD, Türkiye'de biyoteknoloji sektörünün gelişmesini desteklemek amacıyla faaliyet gösteren ve sektördeki sanayicileri, yatırımcıları ve araştırmacıları bir araya getiren önemli bir sivil toplum kuruluşudur. BİYOSAD'ın öncülüğünde kurulan Biyoteknoloji Vadisi, İstanbul Tuzla'da yaklaşık 12 milyar TL'lik yatırım ile hayata geçirildi. Bu vadi, Ar-Ge firmalarından üreticilere kadar geniş bir ekosistemi bir araya getiriyor. Amaç sadece ithalatı azaltmak değil, Türkiye'yi bu alanda küresel bir merkez haline getirmek. Ayrıca Biyoteknoloji İhtisas Organize Sanayi Bölgesi BİOSB ile birlikte çalışarak ileri teknoloji yatırımlarına yön veriyor. Genetik bankalar, biyobankalar, ilaç geliştirme merkezleri gibi projelerle Türkiye'nin katma değerli üretim gücünü artırıyor. Derneğin hedefi net, Türkiye'yi 15 yıl içinde biyoteknolojide dünyada ilk 10 ülke arasına taşımak. Bu vizyonun arkasında güçlü bir plan, somut yatırımlar ve kararlı bir ekip var. BİYOSAD, sadece bugünün değil, geleceğin dünyasına yatırım yapan bir vizyonun temsilcisi. Biyoteknoloji gibi stratejik bir alanda Türkiye'nin sesi olmak için çalışan bu yapı, bilim ve sanayiyi aynı potada buluşturuyor.